G T A Valensa'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz çocuklar. Kaldığım yerden güzel bir şekilde G T A Valensa'ya devam ediyorum. Sizler de aptal aptal oradan izlemeye devam edin bakalım ki ben de kendi kendime eğlenmeyi bileyim çocuklar. Neyse, insanlar bazen eğlenmeyi bilir ve insanlar bazen eğlenmemeyi de bilir ama ben eğlenmeyi bilenlerdenim çocuklar. Kafanıza takmayın, kafanız basmayabilir ama neyse. Ee, hala şuradaki telefon görevinin ne işe yaradığını bana yorumlar kısmında yazmadığınız için sizlere öfkeli olduğumu söyleyebilirim işte. Neyse, kafanıza takmayın ama devam edeceğim. Oradaki telefon görevinin ne işe yaradığını bana yorumlara yazın. Ana hikayeye katkısı var mı çocuklar? O görevi geçmeli miyim? Bu oyunu bitirmek için o görevin geçilmesi gerekiyor mu? Yazın bakalım, haydi neyse. Kafanıza takmayın, yine ben devam ederim. Ee, geçenki bölümde he orada bir tane görev yaptık falan. Peri teyzemizin e, pudra şekerlerini falan aldık. Hatırladınız değil mi? Neyse, kafanıza takmayın. Şimdi de çocuklar e, bu görevde yapmamız gereken şey e, bir iki önceki bölü yani iki video önceki iki videom önce, neyse kafam karıştı bilemedim ama neyse boşverin, yapmaya çalışıp da yapamadığımız e, bir tane iskelet kafası kuru kafa e, görev vardı çocuklar. Neyse, bir garip bir görevdi işte, motorlu bir adamı kovalamaya çalışmıştık falan. Sonra bir anda ufacık bir sokak ötesine geçince adamı kaçırdık. Lanet olsun yani, bu kadar da hızlı olmasını beklemezdim ama fazlasıyla hızlıydı. Ee, bu adamlar neden önüme sürüyor? Hiçbir fikrim olmadığını söyleyebilirim. Tabii yani bu oyuna bunları bilerek eklemiş olabilirler. Ama neyse, kafanıza takmayın be çocuklar. G T A Vice City denen rezil oyundan bir an önce kurtulacağız. Mükemmel bir şekilde bitireceğiz çocuklar. İşte böyle. Neyse bakalım, hadi bakalım dostlarım.
Haydi dostlarım. Hoppala dostlar. Hehehe dostlar. Yollarda giderim. Ho ho dostlar.
Ee, tabii niye buraya girdiğimi sorgulayabilirsiniz. Ben de bazen sorguluyorum çocuklar kendimi. Neden böyle şeyler yapıyorum ki? Bilmiyorum. Neyse. Ama bazen, bazen böyle şeyler yapılır işte. Şuradan gideceğim şöyle. Heh. Evet evet evet. Aracın önüne baksanıza, lanet olsun. Ne oldu böyle? Neyse ama devam edeceğim şöyle. Şuradan gideyim. Hı. Şöyle gideyim. Hı. Anladınız siz. Ee, geçen bölümde, geçen bölüm değil daha doğrusu, geçen iki bölüm önce Ee, lanet olsun. Ara sahneleri falan atlamıştım. Çok keyfim de yoktu ya. Neyse dinleyin hadi şunu.
Muhteşem, harbi muhteşem. Hey Ömer, seni görmek ne güzel. Hey, daha önce Facia grupla tanıştın mı?
Hayır ama şarkılarını çok severim.
Dur, seni grupla tanıştırayım. Bu Yarkın, bu Doruk. Vokalistimiz de Murat Akar. Beyler, iyi bir kardeşimle tanışmanızı istiyorum. Bu Ömer, çocukluk arkadaşım.
Hadi ya. Bir dakika. Ne demiştin?
Bir sus be Murat, hatırla.
Hey.
Onlarla oyun oynatma bana kardeşim.
Facia grup olmak bunu gerek.
Bunun için çok kurnazım parlayan güneşim.
Tam bir salağa benziyor.
Görüyorsun Ömer, bu arkadaşların biraz yardıma ihtiyacı var. Buranın geleneklerini bilmiyorlar. Klasik baban nasıl evlat sorularını sormuyorlar.
Biz mal istiyoruz oğlum. Eski facialı ekip halimize
Evet, evet,
Evet evet aynen
dönmeliyiz.
aynen öyle.
öyle.
Burası Kocaeli şehri kardeşlerim. Problem ne?
Bize aşk suyu lazım.
Ha?
Aşk suyu adamım.
Aşk suyu mu?
Aynen, iki parça davul, bir parça trompet, beş tane bomba ve bir litre benzin. Yardım edersin değil mi lan? Büyük sevap işlemiş olursun he.
Bu çocuklar için yaparsın değil mi?
Hem de çok.
Neyse hiçbir şey anlamadım ama yine de devam edeyim hadi. Kafanıza takmayın. Olur böyle şeyler. Ee, ne yapacağım burada onu da bilmiyorum tabii.
Neyse, geçen bölümde yapmıştık ya işte bir şeyler.
Ee, aracı şöyle park edeyim de. Tabii güzel bir araç olduğunu söyleyemem. Rezil bir araçla geldim buraya ama. Şöyle kornamızı da çalalım. Heh. Hadi geç bakalım ara sahneyi.
Özel bir şey mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim.
Evet evet yardımcı olabilir.
Para için sağ ol beyinsiz.
Hadi bakalım.
Para için sağ olmayın siz. Neyse.
E, görevimize başlayabiliriz çocuklar. Şimdi hızlı bir şekilde e, motorcu arkadaşı durdurup öldüreceğiz. Evet. Bu sefer en azından ne yapmamız gerektiği gayet güzel bir şekilde söyleniyor bize. Lanet olsun. Motorcuyu öldürüp öldürmeyeceğimizi en azından bilebiliyoruz ki sıkıntı çıkmayacak bize. Şöyle hızlı ve güzel bir şekilde gideceğiz. Lanet olsun, niye dönecek gibi yapıyorsun? Aşağılık, namussuz, kahpe pislik. Gel bakalım buraya. Ağzının payını sana bir vereyim şöyle. Hı. Ölmedi mi? Şöyle öldüreyim o zaman. Tamamdır, çantamı alayım da.
Eh, şunu da alayım. Oh tamam.
E nereye? Evet tamam, telefon çaldı. Açtım. Açamıyorum. Açtım, açamıyorum. E telefon açmam için taba falan basmam gerekmiyor mu yani? E, aşağılık aşağılık şeyler. Ulan telefon...
Grup yemeklik bir şey arıyor, anlarsın.
He tamam.
Yani bir kız gerekiyor ha?
E tamam, Mercedes'i apartmanından al. Mercedes şey değil miydi lan? Albayın kızı falan tarzında bir... Öyle bir şey hatırladım sanki ama olmayabilir bu arada. Mercedes. Neyse. Tanıdıktır belki ya da değildir.
Ee, anlarız. Bakalım da. Bir gidelim de he. Bir gidelim anlarız. Allah Allah.
Bok gibi de araba ama aynen bununla devam çocuklar.
Ee, şöyle gideyim. Köprüden geçeyim birazdan. Ee, tamam. Ondan sonra şuradan biraz ee, kıvrılayım. Ondan sonra sizler de anladınız yani benim ne yapmaya çalıştığımı. İnsanlar bazen benim ne yapmaya çalıştığımı anlar. Ee, lanet olsun. Lanet olsun kapalı yol. Senden nefret ediyorum.
Neyse, he, geçtim oh.
Ee, galiba şuradan. Bura değil mi? Evet. Evet, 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 evet. Aynen böyle. Lanet olsun çocuklar. Mercedes'i almaya gideceğim çocuklar. Kafanıza takmayın çocuklar. Ee, evet, evet. Gayet keyifli. Baksanıza şuna. Ee, çocuklar, hatırladınız mı? Ee, hatırlamadınız tabii. Kafanız basmadı. Eski e, bilgisayarımda G T A Vice City Türkçe dublaj e, birinci sezonu çektiğim zamanlarda lanet olası e, oyun sürekli atıyordu. Yani lanet olsun. Rezil bir bilgisayar sahibi olduğum için sürekli bir şeyler oluyordu işte, sorunlar oluyordu. Rezil bir görüntü vardı ve at- atıyordu işte, anladınız siz onu. Ama neyse, kafanıza takmayın. Elimdeki bilgisayarda bile lanet oyun kasıyor ve sıkıntılı sorunlar oluyor çocuklar. Ona göre hesap edin siz işte. Neyse, Mercedes'i alalım. Mercedes. Evet ya, evet doğru çocuklar.
Merhaba Lara.
Baksanıza.
Merhaba Ömer, nasıl gidiyor?
Tamam işte.
Gayet iyiyim. Dinle, facia grupla tanışmak ister misin?
Tamam ama karşılığında bir iyilik bekliyor olacağım.
Evet evet, albayın kızı işte. Aptal. Ah, çocuklar. Ölebilirdim neyse. Öfkeden bir an için öleceğimi sandım. Çünkü lanet olsun arabaya bile binemiyordu be. Lanet olsun. Ne yapıyorum ben? Evet evet neyse. Garip garip sesler çıkıyor arabadan. Patlayacak mı çocuklar? Anlayamadım. Ulan süre de varmış be. Lanet olsun be. Aşağılık namussuz. Bu kadar süre niye ki yani, anlamadım. Evet evet galiba geçemeyeceğimiz bir görev daha. Aptal bir şekilde oyalandığımız için olabilir çocuklar. Ama olsun. İnsanlar bazen böyle şeyler yapar. Benim ne kadar usta bir şoför olduğumu bildiğiniz için oraya kısa bir süre içinde ulaşacağımızı da anladınız tabii.
Tabii şöyle hemen haritaya bir bakayım. Heh. Şöyle geldim. Şuradan aşağıya inemeyeceğim için çocuklar, şuradan gideceğim. Sonra buradan dolanacağım. Sonra buradan dümdüz gidip şuradan gitmem gerekecek. Evet, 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 evet. Gayet sıkıntılı bir yol çocuklar ama otuz saniye içinde ben oraya güzel bir şekilde varacağımdan eminim. Haydi. Haydi bakalım lanet pislik araçlar, çekelim bakalım önümden. Muazzam bir araç sürüşü izlemek için geldi buraya muazzam takipçiler. Hadi in bakalım, hadi in. Hızlanın bakalım, hadi bakalım yirmi saniye. Evet. Evet, evet, evet. Lan ne oldu? Bir anda oyundan çıktım. Neyse. Ee, buradan aynen devam edeceğim. Tamam. Tüfek mağazasına ulaştığım anda sola kıracağım.
Haydi bakalım haydi.
Evet, evet. on saniye, on saniye, on saniye. Haydi. Ee, olmayacak galiba, evet. Orada fazlasıyla oyalandım çocuklar. Lanet olsun. Lanet olsun. Senden nefret ediyorum G T A Valenza. <laughs> Nefret, ölüyorum çocuklar. Bay bayın.